Ah, ah, benim hiç sevgilim olmadı anne. Ne bir yuva kurdum, ne de bir gün şansım güldü. Öpemedim bir bebeğin gıdısını, tükendi gitti çağım. Kimi yürekten sevdiysem, yüreğini başkasına döktü. Bir muhabbet kuşum vardı, o da yalnızlıktan öldü. Sen beni hep göğsünde acılarla mı soğurdun anne? Yoksa, yoksa evlat diye koca bir taş mı doğurdun annem? Koca bir taş mı doğurdun?
Üflediler söndüm, karanlıkta gördüm. Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek derdim.
Derindeymiş pek derdim.
Üflediler söndüm, karanlıkta gördüm. Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek derdim.
Bak içime, gör beni, tut elimden yak beni.
Bak içime gör beni, tut elimden yak beni.
İstemezsen bu aşkı, otur baştan, otur baştan yaz beni.
İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni.
Eziyet değilim, zahmet değilim, musibet hiç değilim. Bir senin mi balına sinek kondu doğurdun beni? Neyle yoğurdun anne? Neyle? Benim hiç hayalim olmadı anne. Ne seni rahat ettirdim, ne de kendim rahat ettim. Bir mutluluk fotoğrafı bile çektiremedik bu hayatta. Kaybolmuş bir anahtar gibi sahipsizim, sahipsizim ben annem. Annem, annem.
Aklım nasıl şaşkın, sevdam deli taşkın. Sen görmezsin ama narındayım ben aşkın.
Aklım nasıl şaşkın,
Aklım nasıl şaşkın, sevdam deli taşkın.
sevdam deli taşkın. Sen görmezsin ama narındayım ben bu aşkın.
Sen görmezsin ama narındayım ben aşkın.
Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni.
Otur baştan yaz beni.
Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni.
Ne omuzumda bir dost eli, ne saçımda bir şefkat, say ki say yollardan akan. Şu faydasız çamurdum anne. Say ki ıslanmaktım, üşümektim, say ki yağmurdum anne. Bunca yıldır gözyaşlarını hangi denizlere sakladın? Oy ben öleyim, öleyim. Sen beni ne diye doğurdun anne? Sen beni ne diye doğurdun anne? Ne diye doğurdun?